Evet, şimdi az önce bir önceki dersimizde e, şimdi alçıdan fosil yapma üzerine çalışma yapmıştık. Şimdi bu yapmış olduğumuz çalışmayı fos-, e, alçımız kurudu. Şimdi e, bunu açacağız ve fosillerin nasıl oluştuğunu burada gözümüzle gözlemlemiş olacağız. Bir önceki dersimizde bunu e, alçıyı karıp yapraklar ve ta-, buradaki deniz kabuklarının üzerine dökmüştük. Şimdi bunu açalım. Şöyle yapalım. Bu biliyorsunuz alçımız bu şekilde kaldırıyoruz. Şöyle. Evet. Şimdi şöyle göstereyim ekrana karşı. Evet, sınıfta da öğrencilerimiz var. Hemen öğrencilerimiz de görsünler. Böyle öğrencilerimiz de görüyorlar şimdi. Evet, ekran şimdi size göre. Ekrana da göstereyim, şöyle yaklaştırayım. Böyle. Şimdi bunları buradaki yapraklar var. Deniz kabukları var. Şimdi bunların yaprakları buradan kaldıralım yaprağı. Yaprağı kaldırdıktan sonra fosillerin nasıl oluştuğunu anlayacağız. Bakın bir tanesini kaldırdım ama bak burada yaprak izleri kaldı. Tekrar diğerini kaldırıyorum. Tabii daha kurumasını tamamlamak üzere ama biz gene de şey çektik. Evet, burada izlerini çıkarttırdık. Burada içerisine koyduğumuz deniz kabukları var. Deniz kabuklarını şöyle kenarlarından yavaşça çıkarttırabilirsek. Evet, çıkarttırdık. Diğerini de çıkarttıralım. Evet. Bunu da aldık. Burada fosiller de bu şekilde oluşuyor. Uzun yıllar sonra bunları biliyorsunuz, fosilleri inceleyen bilim dalına paleontolog, paleontoloji deniliyor. Paleontolog da bunları inceleyenlere deniyor. Yani paleontolog bunları inceleyen bilim insanının sana insanına öyle deniyor paleontolog. Şimdi şunu da çıkaralım. İçerisindeki tabi burada gördüğünüz gibi şurada bir tane yaprağımız kalmış. Şurada da içerisinde bunları çıkarabilirsek sizlere Tabii daha bıçağın ucuyla bunları kazıyarak çıkarmaya çalışıyorum. Şunu da çıkaralım. Evet, bunu da çıkardık. Gördüğünüz gibi hemen ekranı biraz sonra ekranı da yaklaştırıp daha detaylı bir şekilde bunları göstereceğim. Evet, şimdi fosil oluşumunu tamamlamış olduk. Bu yapmış olduğumuz gözlemi canlı bir şekilde hem sınıf ortamında yaptık hem de videomuzu çektik. Bunu izlemek isteyenler için de şöyle ekrana yaklaştıralım artık. Ekranda da daha net görsünler. Şimdi bakın gördüğünüz gibi şu şu deniz kabuğunun, bakın burada deniz kabuğunun buradaki izleri, burada bir ağaç yaprağı, burada da gene aynı ağaç yaprağı, burada da gene deniz kabuğunun izleri, burada da yine deniz kabuğunun izleri. Şöyle yaklaştırayım ekrana. Ekranı daha net görürsünüz. Heh. Şimdi tabi burada sınıf ortamında sınıftaki öğrenciler de bunları şimdi tek tek bu şekilde görüp inceleyecekler. Bu bakın fosiller bu şekilde oluşuyor. Fosillerin oluşumu bu şekilde canlı bir şekilde bunu göstermiş olduk. Evet, hepinize iyi günler, iyi çalışmalar, iyi dersler diyelim.